Güneş'e en yakın ikinci gezegen olan Venüs, hem güzelliği hem de ölümcül doğasıyla dikkat çeken bir dünyadır. Bu mini belgeselde Venüs'ün nasıl bir gezegen olduğunu, neden bu kadar sıcak olduğunu ve bilim insanlarını neden hala şaşırttığını keşfedeceğiz. Venüs, büyüklük ve kütle bakımından Dünya'ya neredeyse ikiz sayılır. Bu yüzden ona sık sık dünyanın kız kardeşi denir. Ancak yüzeye indiğinizde bu kardeşliğin sadece dış görünüşte kaldığını görürsünüz. Venüs, Güneş sisteminin en sıcak gezegenidir. Yüzey sıcaklığı yaklaşık 470 dereceye kadar çıkar. Bu sıcaklık, kurşunu bile eritecek kadar yüksektir. İlginç olan şu ki, Venüs, Güneş'e Merkür'den daha uzak olmasına rağmen Merkür'den çok daha sıcaktır. Peki neden? Bunun nedeni Venüs'ün aşırı yoğun atmosferidir. Atmosferinin %96'sı karbondioksitten oluşur. Bu kalın atmosfer güçlü bir sera etkisi yaratır ve ısıyı gezegenden dışarı çıkmasına izin vermez. Sonuç olarak Venüs adeta dev bir fırın gibi çalışır. Venüs'ün atmosferi o kadar yoğundur ki yüzeydeki basınç dünyadakinin 92 katıdır. Deniz altında yaklaşık 900 metre derinlikteki basınca eşittir. Yani bir uzay aracı bile bu basınca dayanmakta zorlanır. Üstelik Venüs'ün bulutları da tehlikeli maddelerle doludur. Bu bulutlar sülfürik asit içerir. Güneş ışığı bu bulutlardan güçlü bir şekilde yansır ve Venüs'ü Güneş sistemindeki en parlak gezegen haline getirir. Bu yüzden gece gökyüzünde Venüs'ü çıplak gözle kolayca görebiliriz. Venüs'ün bir başka ilginç özelliği ise dönüş yönüdür. Venüs, Güneş sistemindeki gezegenlerin çoğundan farklı olarak ters yönde döner. Yani Güneş Venüs'te batıdan doğar. Ayrıca dönme hızı da son derece yavaştır. Venüs'te bir gün, bir yıldan daha uzundur. Gezegen kendi ekseni etrafında 243 dünya gününde döner, fakat Güneş'in etrafındaki turunu 225 günde tamamlar. Peki Venüs'te yaşam mümkün mü? Bugünkü yüzey koşulları yaşam için tamamen elverişsizdir. Ancak bilim insanları Venüs'ün geçmişte çok daha farklı bir dünya olabileceğini düşünüyor. Milyarlarca yıl önce Venüs'ün su okyanuslarına sahip olabileceğine dair modeller var. Ancak güçlü sera etkisi nedeniyle gezegen kontrolden çıkmış ve adeta cehenneme dönüşmüştür.
Günümüzde Venüs'ü araştıran görevler, atmosferinin üst katmanlarında yaşam olasılığını bile incelemeye başladı. Çünkü yüzeye kıyasla daha üst tabakalar, yaşam için daha uygun sıcaklıklara sahip olabilir. Sonuç olarak Venüs, hem Dünya'ya benzeyen hem de tamamen zıt özellikler taşıyan gizemli bir gezegendir. Aşırı sıcaklığı, devasa basıncı, zehirli bulutları ve sıra dışı dönüş yönü onu Güneş sisteminin en etkileyici dünyalarından biri yapar. Bu kısa yolculukta Venüs'ün sırlarını birlikte keşfettiğiniz için teşekkür ederim.